Hem kalbi hem ruhi ümitsizlik ve sıkıntıların, ümitsizliğin, sıkıntıların beni duyan biri var noktasında zeval bulması, son bulması ve hapse sebebiyet veren hatalara kefareten, o hatalara kefareten, o hataları affettirmesi kıldığın o namazın. Hapsin hikmeti olan terbiyeyi alması, hapiste evet hapse girdim, geçmişte işlediğim günahlar vardır mutlaka, günahsız olmak mümkün değil. O zaman onun hapsin hikmeti, o terbiye affettirme hikmetini terbiyeyi alması ne derece karlı bir imtihan ve bir ders ve musibet arkadaşlarıyla, hapishanedeki arkadaşlarıyla tesellidarane, onları rahatlatıcı, teselli verici bir hoş sohbet olduğu düşünülsün. Dördüncü sözde denildiği gibi, 1000 lira gibi 1000 lira ikramiye kazancı için 1000 adam 1000 lira kazanılacak. Hepsi dağıtılan o. 1000 adam iştirak, dördüncü sözde denildiği gibi 1000 lira ikramiye kazancı için 1000 adam iştirak etmiş bir piyango kumarına 24 lirasından 5-10 lirayı veren, 5-10 lirayı o kumara, piyango biletine veren ve 24'ten birisini 24 saat hayat günlük yaşantımızdan bir saatini 24'ten birisini ebedi bir mücevherat hazinesi. Mücevherat hazinesi bile az. Yani ben kendi kendime şunu derim. Sadece kabirde ışık için, karanlıktan pek korkarım ben. Bu alemde hiç biz karanlıkta kalmıyoruz. Elektrikleri yakıyoruz karanlık olunca. Gökyüzünde ışık var. Kapının önünden araba geçiyor. Bir şekilde evde bir kibrit çakıyoruz. Ocağa tüpü yakıyoruz. Yani bir şekilde yönümüzü, yolumuzu buluyoruz. Ama zifiri karanlıkta bu çok zor. Mücevherat hazinesi dediği için dedim. İçinde sadece ışık değil, rızık, cennete açılan şey, sadece kabir değil, evet. Biletine vermeyen, mücevherat hazinesinin biletine vermeyen, halbuki dünyevi piyangoda o 1000 lirayı kazanmak ihtimali binden bir. Çünkü katılan kişi 1000 kişi. Çünkü 1000 hissedar daha var. Sana binde bir çıkar, çıkmaz. Ve uhrevi mukadderat-ı beşer piyangosunda, uhrevi alemlerle ilgili, insanın kaderiyle ilgili piyangoda hüsnü hatimeye mazhar, güzel bir sona sahip olmak, iman ehli için kazanç ihtimali binde 999. Sen bunu yaptığın zaman binde 999 kazanıyorsun. 999 Olduğuna 124 bin peygamberlerin ona dair ihbarları, yani namazını kılan rahat eder iki alemde de ihbarları ve keşifleriyle tasdik eden evliyalardan, asfiyadan sayısız, hesapsız, sadık haber verenlerin verdikleri haberler, evvelki piyangoya koşmak, 1000 liralıya, 1000 kişinin koştuğu yere senin de koşman, ikincisinden kaçmak, 999 ihtimalle kazanma ihtimali kesin olan piyangodan kaçmak ne derece maslahata, faydaya ters düşer. İşte bunu mukayese edelim. Bir saat ebedi hayatı ve günlük yaşantında da huzuru kazanmak veyahut da onu da dünya hayatına vurup, har vurup, parmağın savurup iki cihanda da huzursuz olmak hem dünyada hem öteki alemde. Mukayese edilsin. Bu meselede hapishane müdürleri, sergardiyanları ve belki memleketin idare müdebbirleri, idare edenleri, asayiş muhafızları yani emniyet kuvvetleri Risale-i Nur'un bu dersinden memnun olmaları gerekir. Biz hapishanede arkadaşlarımızla bunları konuşuyoruz. Bundan memnun olmaları gerekir. Çünkü 1000 mütedeyyin ve cehennem hapsine her vakit tahattür eden adamların 1000 tane dinine bağlı, her zaman cehennem hapsini aklına getiren, ben burada hapisteyim ama gelip geçici bu. Yani ömrümün sonuna kadar bile olsa gelip geçici. Bir de ebedi olarak hapis var ki inşallah o hapsin öteki alemdeki hapsin çeşitlerini de göreceğiz. Tek başına hapis, burada da hücre hapsi deniliyor ama evet başka bir yerde okuduğumuzda inşallah onu da karşılaşacağız. Çünkü 1000 dinine bağlı adamın cehennem hapsini her gün hatırlayan adamların idaresi, onların düzene konulması, inzibatı, 10 namazsız, 10 tane namazsız, itikatsız, imanı olmayan, yalnız dünyevi hapsi düşünen, haram helal bilmeyen, içeridekilerde bile sıkıntı veren oradakilere de ve kısmen serseriliğe alışan adamlardan daha kolay olduğu tecrübeyle görülmüştür. Yani hapiste de olsa dinine bağlı olan, ebedi hapsi, ebedi öteki alemi düşünen, cehennem hapsini hatırlayanlar burada da orada yani hapiste bile olsa gene de huzurludurlar. Etrafındaki ne gardiyanlara ne de idarecilere bir zarar vermezler.
Gençlik rehberinde izah edildiği gibi ölüm o kadar kat'i ve zahirdir ki, ölüm o kadar kesindir ki, ölmeme diye bir olay yok. Dünyaya geldiysek, bir gün geçtiyse ömrümüzden bir gün geçti. Kabire bir gün yaklaştık. O kadar açıktır ki, çünkü gelen herkes gidiyor. Sadece insan da değil, biz insanlarda sanki ölüm var gibi diyoruz ama dünyaya gelen her canlı gidiyor. Her bitki gidiyor, her hayvan gidiyor. O kadar kat'i ve açıktır ki bugünün gecesi ve bu güzün kışı gelmesi gibi, gündüzden sonra gecenin gelmesi, sonbahardan sonra kışın gelmesi gibi ölüm de mutlaka başımıza gelecek. Gelmeme diye bir şey yok. Bu hapishanede nasıl ki hapishanedeyiz biz, nasıl ki mütemadiyen çıkanlar var, girenler var. Girip çıkıyorlar. Girenler için muvakkat bir misafirhane. Hapishane geçici bir misafirhane. Öyle de bu yeryüzü, bu dünya yüzü de acele hareket eden kafilelerin yollarında bir gecelik konmak ve göçmek için bir handır. Üstad diyor ki bir gecelik konmak ve göçmek için dünya bir handır. Bir gece. Dünya hayatını bir gece olarak alıyor. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünya ile ilgili sözlerinde diyor ki ben kendimi ağaç gölgesinde yorulmuş da istirahat eden bir insan olarak görüyorum. Dünya hayatını bir gün bile değil, ağaç gölgesinde biraz dinlenme olarak görüyor. Ama bize o kadar uzun, o kadar güzel, o kadar hoş, o kadar şey geliyor ki bir başka hayatta düşünemiyoruz. Rabbim inşallah düşündürsün, ona göre de hareket ettirsin. Öyle de her bir şehri 100 defa mezaristana boşaltan ölüm, yeryüzünde 7 milyar insan var diyoruz. 100 senede bir doluyor, boşalıyor. 100 senede bir doluyor, boşalıyor. Kaç seneden beri bu? Dünya kurulduğundan beri. Yerin altındaki insan sayısı, yerin üstündeki insan sayısının kat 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 fazlası. O zaman ölüm olayı bir gerçek. Her bir şehri 100 defa mezaristana boşaltan ölüm, elbette hayattan ziyade bir istediği var. Ziyade bir isteği var. İşte bu dehşetli hakikatin muammasını, bu isteğini, muammasını Risale-i Nur halletmiş ve keşfetmiş. Kısacık hülasası şudur. Madem ölüm öldürülmüyor, öldürsek de gelmese bize ölüm, biz ebedi kalsak, ama bu olmuyor. Geldiysen gideceksin. 500 sene yaşayan olmuş, 900 sene yaşamış Adem Aleyhisselam ama onlar da gitmişler. Bizdeki en yani yaş ortalaması 60 ancak herhalde.
Madem ölüm öldürülmüyor, kabir kapısı kapanmıyor, elbette bu ecel cellatının elinden, ecel cellatının elinden ve kabir dediğimiz hapsi münferidin, tek başına hapis, tek başına hapis, tek başına hapis nedir? İman etmemişsen, namazını kılmamışsan tek başına hapis. Ama imanlıysan, namazını kılmışsan, günde 5 vakit namazını, bir saatini, 24 saatini vermişsen kabirin ışıklı ve tek başına da değil, herkesi seyrederek inşallah. Ecel cellatının elinden ve kabir hapsi münferitinden, tek başına hapisten kurtulmanın çaresi. Tek başına hapis deyince, şimdi Üstad çok der bunu, hapsi münferit, hapsi münferit diye. Yani tek başına hapis zor mu ki? Ama şimdi pek çoklarının tek başına hücrede kaldıklarını duyuyoruz ve kolay olmadığını biliyoruz. Benim ortaokul yıllarım Menderes'in idam edildiği yıllara rastlamıştı. O hapisteyken demişti ki, konuşma melekelerimi kaybettim. Aslında çok güzel konuşurdu. Çok güzel de hitap etti ama konuşmaya, konuşmaya, konuşmaya ne kadar kaldı ki? Bir sene mi kaldı? Unuttum şimdi ne kadar kalmıştı orada. Diyor ki gardiyanlarla bile yemek alıp verirken bile konuşmama müsaade edilmiyor. Artık konuşamaz oldum. Yani tek başına kalmak kolay bir şey değil demek ki.